Merhaba değerli İlkeTv izleyenleri, ben Denizcan Abay. Saatler 13'ü gösteriyor. Gelişmelerle karşınızdayız. İBB'ye yönelik soruşturma kapsamında tutuklanan İBB Genel Sekreter Yardımcısı Mahir Polat'ın avukatı Erkam Erdem, Polat'ın Adli Tıp Kurumu'na sevk edildiğini duyurdu. İBB Genel Sekreter Yardımcısı Mahir Polat 14 gündür tutuklu bulunduğu Marmara Cezaevinden sağlık sorunları nedeniyle Adli Tıp Kurumu'na sevk edildi. Polat'ın avukatı Erdem, Polat'ın sağlık sorunları nedeniyle cezaevinde kalmasına elverişli durum olmadığını açıkladı. Polat sabah saatlerinde Adli Tıp Kurumu'na götürüldü. Mahir Polat'ın cezaevinde kalamaz raporu alması bekleniyor. Avukat Erkam Erdem böyle bir rapor çıkarsa tahliye edilmesini bekliyoruz ifadelerini kullandı. Marmara Cezaevinde tutuklu bulunan İBB'nin seçilmiş belediye başkanı Ekrem İmamoğlu da sosyal medya hesabından paylaşım yaparak Polat'ın tahliyesini talep etti. Ayrıca Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'tan da Mahir Polat'la ilgili açıklama geldi. Adalet Bakanı Tunç, Adli Tıp Kurumu gerekli muayene ile rapor verecektir. Rapor onaylanırsa tahliye verilebilir ifadelerini kullandı. CHP 21. Olağanüstü Kurultayı'nda Özgür Özel'in anahtar listesi firesiz kabul edildi. CHP İstanbul Milletvekili Oğuz Kağan Salıcı'nın listesindense 10 aday parti meclisi yedeklerine girdi.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin 21. Olağanüstü Kurultayı'nda yapılan Parti Meclisi, Yüksek Disiplin Kurulu ve Bilim Kültür Sanat Platformu üyelikleri için seçimler tamamlandı. Genel Başkan Özgür Özel'in açıkladığı anahtar liste, delegelerden tam destek alarak firesiz bir şekilde seçildi. Kurultayda Parti Meclisi ve Yüksek Disiplin Kurulu için gerçekleştirilen seçimlerde Özgür Özel'in listesinde yer alan tüm isimler kazananlar arasında yer aldı. CHP İstanbul Milletvekili Oğuz Kağan Salıcı'nın Denge ve Dayanışma listesinde yer alan kendisi de dahil 10 isim parti meclisinde yedek olarak yer aldı. Seçim sonuçlarına göre CHP Zonguldak Milletvekili Deniz Yavuz Yılmaz 876 oyla en yüksek oyu aldı. Yavuz Yılmaz'ı 856 oyla İstanbul Milletvekili Suat Özçağdaş, 805 oyla Şanlıurfa Milletvekili Mahmut Tanal, 794 oyla Genel Başkan Yardımcısı Gül Çiftçi Binici ve 787 oyla Balıkesir Milletvekili Ensar Aytekin izledi.
İBB'ye yönelik yürütülen yolsuzluk soruşturması kapsamında Kuzey Kıbrıs'ta gözaltına alınan reklam şirketi sahibi Kaan Ketenci çıkarıldığı hakimlik tarafından tutuklandı.
Soruşturma çerçevesinde gözaltına alınan Ketenci'nin İstanbul Emniyet Müdürlüğü Maliye Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü'ndeki işlemleri tamamlandı. Ketenci Çağlayan'daki İstanbul Adliyesi'ne götürüldü. Burada savcılığa çıkarılan Ketenci ifadesinin alınmasının ardından tutuklanması talebiyle nöbetçi hakimliğe sevk edildi. Nöbetçi Sulh Ceza Hakimliği Ketenci'nin tutuklanmasına karar verdi. Bursa Deniz Otobüslerinin İstanbul Eminönü Mudanya seferini yapan Yıldırım Beyazıt feribotunun makine dairesinde kalkıştan kısa bir süre sonra henüz belirlenemeyen bir nedenle yangın çıktı. Feribot görevlilerince kısa sürede söndürülen yangın bir süre sonra tekrar başladı. Daha sonra feribotun söndürme sistemlerinin devreye girmesiyle yangın tamamen söndürüldü. Yangın sonucu ortaya çıkan dumandan bazı yolcular ve feribot personeli etkilendi. Feribotun Mudanya ilçesinde Budo iskelesine yanaşmasıyla bölgeye sevk edilen Bursa Deniz Polisi, Sahil Güvenlik Komutanlığı, itfaiye ve sağlık ekipleri yolcuları tahliye etti. Dumandan etkilenenler ilk müdahalelerin ardından civardaki hastanelere sevk edildi. Meteoroloji Genel Müdürlüğü Marmara, Ege, Karadeniz ve Doğu Anadolu'da kuvvetli yağış ve rüzgar uyarısında bulundu. Hava sıcaklıklarının ise mevsim normallerinin altında olacağı belirtildi.
Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün yayımladığı hava tahmin raporuna göre Marmara, Ege, Batı Akdeniz, Batı Karadeniz, Doğu Karadeniz'in iç kesimleri, Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu'nun doğusunun aralıklı yağışlı geçeceği tahmin ediliyor. Trakya, Batı Karadeniz'in iç kesimlerinin yüksekleriyle Doğu Anadolu'nun kuzeyinin yüksek kesimlerinde karla karışık yağmur ve kar yağışı bekleniyor. Marmara, Kıyı Ege ile Manisa, Ardahan, Kars, Erzurum, Dersim, Muş ve Bingöl çevrelerinde yağışlar yağmur ve sağanak şeklinde görülecek. Meteoroloji Genel Müdürlüğü kuvvetli yağış ve kuvvetli rüzgar nedeniyle yaşanabilecek olumsuzluklara karşı yurttaşları dikkatli ve tedbirli olmaları konusunda uyardı.
DEM Parti Eş Genel Başkanı Tülay Hatimoğulları'nın açıklamalarına bakalım. Abdullah Öcalan'ın yaptığı çağrının Türkiye'de yaşayan 85 milyon yurttaşın taleplerine karşılık verecek bir çağrı olduğunu söyledi Hatimoğulları. Ancak henüz iktidardan ve devletten atılmış somut bir adım göremediklerini söyledi.
Merhaba. Hızır kabul etsin.
DEM Parti Eş Genel Başkanı Tülay Hatimoğulları, İl Eş Başkanları toplantısının açılışında konuştu. Hatimoğulları 6 Nisan'da öldürülen Gazeteciler Günü dolayısıyla yaşamını yitiren bütün basın emekçilerini andı. Şu anda sözümüz olsun ki hiçbir kalem, hiçbir gözlük, hiçbir klavye kırılmayacak. Herkes özgür bir biçimde haber yapabilecek. Bizler de haber alma hakkımızı kullanabileceğiz ifadesini kullandı. Hatimoğulları'nın gündeminde Abdullah Öcalan'ın 27 Şubat'ta yaptığı çağrı vardı. İktidarın ve devletin çağrı konusunda henüz somut bir adım atmadığını söyledi.
Ve bu çağrının arkasındayız dediler. Evet, bu çağrının hep birlikte arkasında olduğumuzu defaatle ifade ettik. Ve ne yazık ki, ne yazık ki mevcut olan iktidar bu konuda henüz önemli bir adım atmış değil. Henüz milyonların bu çağrıyı sahiplenen gerek yurt içi gerek yurt dışı her kesimin sahiplenmiş olduğu bu çağrının yaşam bulabilmesi için gerekli olan siyasal, yasal zeminin ve toplumsal zeminin oluşmasıyla ilgili DEM Parti olarak bizler gece gündüz çalışıyoruz ama henüz iktidardan bu anlamıyla ve devletten atılmış bir somut adımı göremiyoruz.
Hatimoğulları, ABD Başkanı Donald Trump'ın hayata geçirdiği ekonomik yaptırımlar ve ABD ile Çin arasındaki gerilime dikkat çekti.
Üçüncü Dünya Savaşı'nın arifesindeyiz. Üçüncü Dünya Savaşı'nın gerçekleşme olasılığı, yayılma olasılığı, yani bölgesel düzeyden çıkıp daha küresel ölçekte yayılma olasılığı hiç de zayıf değil.
Suriye'deki gelişmelerin doğrudan Türkiye'yi ve geliştirmeye çalışılan demokratik toplum çağrısını doğrudan etkilediğine dikkat çeken Hatimoğulları, Şam'da gerçekleşen yönetim değişikliğinin ardından yaşanan gelişmelerin iç açıcı olmadığını söyledi.
Oradaki farklı halklar ve inançlara dönük saldırılar hız kesmeden devam etti. Alevilere dönük, Dürzilere ve Hristiyanlara hem insanları katlettiler hem inanç merkezlerine dönük çok ciddi saldırılar gerçekleşti. Alevi kadınları tıpkı Ezidi kadınlar gibi kaçırılıp 21. yüzyılda adeta köle pazarında satılan bir nesne haline dönüştürülmeye çalışılıyor. Biz bütün bunlara karşı Suriye'de demokratik bir Suriye'nin inşa edilmesinden yanayız.
DEM Parti Eş Genel Başkanı Hatimoğulları'nın gündeminde Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanmasının ardından yaşanan protesto gösterileri de vardı. Yaşanan gelişmeleri barış çağrısına sabotaj olarak değerlendirdi. Abdullah Öcalan'a özgür çalışma ve yaşam koşullarının en hızlı şekilde oluşturulması çağrısını yineledi, diyalog çağrısı yaptı.
Bu sürecin adına hem diyalog diyeceksiniz hem de diyalog sürecinin işleyişi diyalogsuzluk olacak. Bu olmaz. Yani bu dönemde diyalog sürecinin işleyişi diyalogsuzluk olamaz.
Türkiye'deki muhalefetten tutun da birçok kesime kadar herkesin barışa hazır olduğunu ifade eden Hatimoğulları meclisi de işaret etti.
Ve mecliste somut adımların atılması çok önemlidir. Bunlardan en acil ve yapılabilir olanı acil bir biçimde İktidarla muhalefetiyle ortak karar alabilecek bir komisyonun oluşturulmasıdır.
DEM Parti Eş Genel Başkanı konuşmasını seçmenlerini 1 Mayıs'ta alanlara çağırarak bitirdi.
Şimdi sıra 1 Mayıs'ta ve 1 Mayıs alanlarında, meydanlarında ekmek, adalet ve barış için bir arada olacağız.
ABD Başkanı Donald Trump'ın korumacı politikaları Asya piyasalarında sert düşüşlere neden oldu. Haftanın ilk işlem gününde Asya borsalarında negatif bir seyir izlenirken Çin'in misilleme adımları sonrası ilk işlem gününde derin satış baskısı etkili oluyor.
So it's 67%, so we're going to be
Küresel piyasalarda ABD Başkanı Donald Trump'ın açıkladığı karşılıklılık esaslı tarifelerin ardından oluşan satış baskısı güç kazanarak yeni haftaya taşındı. ABD'nin attığı tarife adımlarına ilk tepkiler gelirken, Cuma günü Çin, ABD'nin karşılıklı tarifeler kapsamında ülkeden ithal edilen ürünlere getirdiği %34'lük gümrük vergisi artışına karşı aynı oranda ek tarife uygulayacağını duyurdu. Trump sosyal medya hesabından konuya ilişkin yaptığı paylaşımda, "Çin yanlış oynadı, paniklediler, bu karşılayamayacakları tek şey" ifadesini kullandı.
They will be because we never charged anybody anything.
Analistler Trump'ın tarife açıklaması sonrası endekslerdeki düşüşün 2020'den bu yana görülen en yüksek oranlara çıktığına işaret ederek Çin'in misillemesiyle küresel ticaret savaşlarının şiddetleneceğine dair korkularla piyasada kayıpların derinleştiğini söyledi. ABD endekslerindeki geçen hafta takip edilen 2 günlük sert düşüş 6 trilyon doların üzerinde kayba neden olurken haftanın ilk işlem gününde Asya endeksleri öncülüğünde derin satış baskısı yatırımcılar tarafından yakından takip ediliyor. Haftanın ilk işlem gününde Asya borsalarında negatif bir seyir izlenirken Çin'in misilleme adımları sonrası ilk işlem gününde derin satış baskısı etkili oluyor.
İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu, ABD Başkanı Donald Trump'la görüşmek üzere Macaristan'dan ABD'ye gitti. Trump, Beyaz Saray'da gerçekleşecek olan görüşmeye ilişkin yaptığı açıklamada şu anda Orta Doğu'da susturulması gereken pek çok şey oluyor dedi. Florida'dan başkent Washington'a dönen Trump, uçakta basın mensuplarının sorularını yanıtladı. Bir muhabirin Netanyahu ile Beyaz Saray'da yapacakları görüşmede hangi konuların ele alınacağı yönündeki sorusuna Trump, ticaret hakkında konuşacağız ve bariz bir konu hakkında konuşacağız. O bariz konunun ne olduğunu biliyor musunuz? Sadece ortalığı yatıştırmak için ticaret yapmaya çalışmak yanıtını verdi. Trump şu anda Orta Doğu'da susturulması gereken pek çok şey oluyor ifadesini kullandı. ABD'nin daha önce Orta Doğu ve İran'la hiçbir sorunu olmadığını savunan Trump, ardından 7 Ekim oldu ve bu tamamen İran yüzündendi. Çünkü biliyorsunuz ki İran kimseye para vermiyordu. Çünkü parası yoktu. Şimdi ise çok parası var. Ne olacağını göreceğiz diye konuştu.
Ocak'ta ikinci başkanlık dönemine başlayan Trump, Netanyahu ile Şubat'ta Beyaz Saray'da bir araya gelmişti.
Men, women, the death and destruction and frankly bad luck. This can
ABD'nin Yemen'de saldırıları da sürüyor. Başkent Sana'yı vuran savaş uçakları en az 6 kişinin ölümüne neden oldu.
ABD'nin Yemen'de Husilere yönelik saldırıları sürüyor. Başkent Sana'da düzenlenen hava saldırılarında ölenler ve yaralananlar oldu. Yemenli yetkililer ölen ve yaralananlar arasında kadınların ve çocukların da bulunduğunu ifade etti. Saldırılar İsrail'in Gazze şeridine yardım girişini engellemesi ve ardından 18 Mart'ta ateşkesi sona erdirmesinin üzerine Husilerin İsrail bağlantılı gemileri hedef almaya devam edeceklerini açıklamasından sonra başladı. Husiler daha önce ABD hava saldırılarının Husilerin kalesi Sada'da gece boyunca en az 2 kişiyi öldürdüğünü ve 9 kişiyi yaraladığını söylemişti. Beyaz Saray'da şu ana kadar 200'den fazla saldırı düzenlediğini açıkladı.
وأنها ومعها الشعب
Husiler ise İsrail'in Gazze'deki savaşı sırasında Filistinlilerle dayanışma amacıyla saldırılar düzenlemeye devam ediyor.
لن تتوقف إلا بوقف العدوان على غزة ورفع الحصار عنها.
Mardin'e gidelim. Artuklu ilçesinde uçurtma etkinliği geleneği bu yılda devam etti. Etkinlikte ortaya renkli görüntüler çıktı.
Mardin'in Artuklu ilçesinde her yıl Nisan ayının ilk haftasında düzenlenen uçurtma etkinliği bu yılda sürdürüldü. Diyarbakır Karayolu yakınlarındaki arazide gerçekleştirilen etkinliğe birçok aile çocuklarıyla birlikte katıldı. Yurttaşlar uzun bir süre rengarenk uçurtmaları gökyüzünde uçurdu. Yaptığı uçurtmalarla tanınan Zahit Mungan da şahmeran, tavus kuşu, eşek, dinozor, kelebek ve birçok hayvanı simgeleyen devasa uçurtmalarla etkinliğe katıldı.
Şırnak'ın Balveren beldesinde 350 yıllık tarihi etkinlik bu yılda tekrarlandı. Çok sayıda kişinin katıldığı etkinlikte yemekler pişirildi, geleneksel oyunlar oynandı.
Büyük kazanlarda yemekler pişirildi, geleneksel oyunlar oynandı. Şırnak'ın Balveren beldesinde baharın gelişini simgeleyen 350 yıllık tarihi Adarok etkinliği renkli görüntüler oluşturdu. Besta bölgesinde düzenlenen etkinliğe DEM Parti milletvekilleri, Demokratik Bölgeler Partisi il ve ilçe yöneticilerinin yanı sıra yüzlerce kişi katıldı. Şenlik havasında geçen etkinliğe çevre kentlerinden ve ilçelerden de katılımlar oldu.
Haberleri noktaladık. Bizden bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere.